Arkadaşlar şimdi gizemleri tekrar çözeceğiz. on dört part ve Toca World.
On dört.
Birinci kata bir bakalım. Altınlar kaşıklardan olduğu bir tane şey olacak. Bir bakalım. Söylemeyeyim, sürpriz olsun. Burada bir tane şeyimiz var. Böyle. Bir de burada bir tane penguenimiz var. Bakın gördünüz.
Çok tatlı.
Evet. Böyle ton vida, telefon gibi tarzlar.
Bundan sonra
Sonra e, burada başka bir şey. Heh, bakın.
var.
Şurada var. Bakın gördünüz. Şimdi şu bunu bir alalım. Şunu bir yukarıya götüreceğiz. Dur bekle. İlk önce. İlk önce şurada bir tane gizemler var. Ee, ben onlara basmışım. Dur. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi böyle tekrar bir basalım. Arkadaşlar şimdi neyse yukarıya gidelim. Oradaki gizemi almışız. Bundan o yüzden özür dilerim.
Sonra
Şimdi e, kaşıkları heh bakın şimdi. Bura var ya. Şimdi burada bir tane şifre olacak. Şimdi şifre dört yüz altmış iki. Gördünüz. Şimdi orada kaşıklar falan var, altın. Ve elmasımız var. Elması alalım. Her yerden elmas çıkıyor biraz daha. Şimdi oradaki elması alamadık niyeyse. Niye alamıyoruz ki? Heh, aldık.
aldık.
Şimdi bunu bir kapatalım. Sonra yüzük var, onu da alalım. Yok, ya da almayalım. Burada bir tane faremiz var. Böyle. Burada bir tane köpeğimiz var. Böyle. Şimdi bakın. Bakın. Hop. Eriyor. Böyle. Küçük oluyor. Şimdi burada bir tane piyanomuz var. Yani. Şurada da paralarımız var. Burada böyle şeylerimiz var yani. Giys, giyinme odası falan. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.